Arkadaşlar herkese merhaba. Fethiye taraflarına tatile geldim. Tahmin edeceğiniz üzere Ümit Erdim hemen aradı ve çağırdı. Birazdan konum atacak. Sana çok güzel video içerikleri ayarlayacağım dedi. Ne ayarlayacak ben de bilmiyorum. Valla en kötü bir denize atlar çıkarız diye düşünüyorum. Şimdi buyurun yanına gidelim. Arıyor. Efendim?
Kanka ne yaptın?
İyi, ne yapayım? Sen ne yaptın?
Ölüdeniz tarafı, tamam mı? Zaten orada sahilde çalılıkların arasından bir tane giriş var. Mithatcan falan var orada, girince sahile İbrahim abinin yeri var.
Çalılıkların arası mı?
Bu söylediklerim bir şey ifade etmedi senin için biliyorum ama ben diyorum ki sana konum attım, sen o yüzden konuma gel. Ben tamamım, seni bekliyorum.
Tamam, geliyorum Ümit Erdim. Konum nereye gösteriyor, bu nerede? Hayret bir şey. Bayraklar olmasa bulamayacağız ya.
Doğan Kabak. Abi hoş geldin.
Hiç haber vermese miydim acaba sana ya?
Niye?
Denize mi giriyoruz? Ne yapıyoruz? Hadi.
Denize gireriz ya. Dur bir challenge bir şey yapalım ya. Ha hareket kumda mumda ha.
Korkutma beni bak böyle hareketlerle.
Hey. Sana yine çok güzel şen şakrak bir ortam hazırladım. Acayip keyif alacaksın.
Ya yüzmemiz lazım ya uçmamız lazım.
Tamam.
İki seçenek var şu an.
Hangisi ama hangisi?
Sen yüzme yüzme uğraşmazsın biliyorum o işlerle.
Bir uğraşmam.
Uçacağız mı?
Tabii.
Jackson.
Hayır abi sen uçacaksın.
Ben uçmam.
Abi.
Yok. Yok kanka. Ben karada iyiyim. Kara çok istiyorsan sen uç.
Ya bir şey diyeceğim. Ama seninki kıymetli abi. Seni uçurursak, seni görürsek orada daha şey.
Yemiyor galiba biraz.
Hay adamlara söz verdim bir de, anladın mı?
He? Bir şey olmaz tamam abi. Oğlum sen de ünlüsün, ne olacak? Ben uçacağım da.
Doğru. <laughs>
Ben arabayla gelirim. Ben arabayla takip ederim seni.
Abi her şeyi bozmak zorundasın ya.
Bozmuyorum bir şey abi. Gene sen uçacaksın.
Tamam lanet olsun ben uçacağım tamam ya. Söz verdim adama bilmem mi?
Dost. Dost. Hadi gidelim abi. Nasıl gidiyoruz?
Teleferik var. Onu da düşün.
Vallahi mi ya?
Teleferik alacaksan da beni ara mesela. Ayaklarını yerden keseceğim. Doğan Kabak gel.
Ha?
Gel.
Teleferiğe esmiyor.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu durumda ben uçacaksam sen araba işlerine bakıyorsun.
Ha.
Evet. Buna da bir şey. Kanka bir şey diyeceğim delikanlı gibi. Şu atlama işini konuşalım.
Yok ben nasıl aşağı ineceğim, nerelerden ona bakıyorum şu an. Bu böyle gidip böyle dönmüyor mu abi?
Bir şey oldu ha.
Yok oğlum, hiçbir şey yok.
Yapma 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 oğlum, harbiden yapma.
Abi şu yola bakar mısın ya?
Bir şey diyeceğim tamam bu
Ralli parkuru gibi ha, baksana. Bu cam açılıyor mu ya?
kabul. Tamam ben atlayacağım kabul ama sana ne yapacağımızı yukarıda anlatacağım.
Kabul.
Sen var mısın onu söyle.
Sonuna kadar. Her zaman varım ben.
Bak çift.
Bu var mısın, bu sonuna kadar.
Evet bu var mısın? Bu sonuna kadar.
Seç birini diyorsun.
Yukarıda bir inelim anlatacağım sana.
Biraz gerildin sen şimdiden sanki.
Vay Karagöz'üm sen baba dağdan atlarsın. Vay Hacivat'ım sen de her masada varsın. <laughs> Huzursuz bir görüntü biliyor musun?
Ben bunu hayatta yapamam.
Yaparsın yaparsın o kadar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler.
O.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.
Ben gözlüğümü nasıl unuttum ya?
Hoşçakalın.
Ya bindireceğim ben bunu ya. Arabayı tak hazırladım. Seni teleferikle çıkardım. Nasıl plan? Kabul et. Planlamada da varım.
Süper ya vallahi.
Yemin ederim. GTA şifresini girdim. Hop bak dağda belirdi. Sıkıntılarım var.
Niye ya, ne oldu?
Ya ne bileyim aşağıda bir gaz yaptım böyle şey yaptım. Sonra sana idi bu mevzu.
Evet.
Benim kurgum hani böyle anladın mı?
Ben istedim. Bir şeyler yapalım dedim.
Aşağıdaki o gazım evet.
Cümlenin arasında aslında ipucunu verdim bak, benim gazım dedim bak.
Ha evet doğru.
Sen yapacak bir şey yok. Gaza geliyorsun.
Doğru. Yap, şimdi atlıyorum değil mi kesin?
Yapacak bir şey yok. Abi herkes iyi olduğu alanda. Sen havada, ben karada.
Abi öyle bir şey değil bu ya. Bu öyle havacılık, uçak muçak diye. Hani her havayla ilgili her hadisede kesin korkusuzca öyle bir şey değil ki.
Sen her alanda iyisin ya.
Her masada varım ayrı konu da <laughs> hani şimdi bu biraz baktım pistten.
Bakınca içi çekiliyor insanın.
Evet.
Bu ne ya?
1700 metre abi. 1.7 kilometre düşünsene ne korkunç bir rakam değil mi?
Matematiğin de bayağı iyi senin ha.
Bayağı iyi.
Ha maşallah.
Bayağı iyi. <laughs> Hazırız.
Hazır mıyız? Kural var mı?
Kural önce inen.
Önce inen kazanır.
Tabii önce.
Ya sen in de gerisi kolay.
Önce inerim. Lan öyle bir şey değil bu. İnerim.
Araba güzel ama lastiklerim de güzel. Bridgestone Dueller'ları takmışsın. Nasıl?
Yeri yırtıyor böyle şey dişli. Buyur.
Hazır mıyız?
Evet hazırım. Yapacağım. Doğan'ım.
Hep gereksiz gazlar. Hadi bakalım.
Seni tanımak güzeldi.
Gel bir son sarılayım ya. O zaman ha?
Hazırız. Hadi.
3, 2, 1.
Hadi. Hadi. Bir.
Sen oraya, oraya sen.
Olmaz tabii ben paraşütle. Sercan. Nerede hoca? Hocam. Günaydın. Oha çok kötü. Ha, ben gidiyorum. Atlamayacağım.
Gel gel hadi.
Bak. Ne yapacağız? Harbiden yüksek ya.
Hava harika ama.
Ya millet de gitti ya.
Alo!
Yukarısı 1900 de var galiba.
Dağın yüksekliği 2000 metre.
Çok, çok.
1700'den kalkacağız biz.
Çok. O da çok. Hehehe mi? Nasıl ya hocam?
Korkacak bir şey yok ya.
Ben kaçayım valla. Tanıştığıma çok memnun oldum. Abi sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Hadi hemen hazırlanalım.
Bir de bu hadi işi çok gerilim veriyor mesela.
Öyle mi?
Tabii hemen hemen. Ben şu an mesela seni oyalamam lazım mümkün olduğunca.
Sen atlıyormuş gibi yap, biz onu bilgisayarda halledeceğiz.
Bir şey diyeceğim harbiden. Kanka başka bir bölüm yazamaz mısın?
Çok geç onun için şu an ya.
Oğlum ciddi. Oğlum bir dakika durun lan. <laughs> 2 dakika içeri girelim abi. Oğlum kessenize manyak mısınız ya? Abi ya hayır. Hayır konuşuyorum şey daha çok şey oluyor ya.
Bu yol neredeyse tek şeride düşen, parke taşlı, yer yerde toprak arazi olan bir yol.
Ne yapacak bir şey yok. Abi herkes yuvarlak cümleler kuruyor. O diyor ki bence bir şey olmaz. O diyor ki yapacak bir şey yok. Ne? Yani biriniz güven verin ya. Hocam, Hasan hocam nerede ya? Hasan hocam.
Az önce analı kızlı kalktılar ya.
Evet. Hasan hocam.
Bak ben
İki kişi.
Çok güvenli bir yol olduğunu söyleyemem açıkçası ama Bridgestone Dueler MT'ler şu ana kadar gayet iyi gidiyor.
Ki yüksekte ne kadar yükseksen o kadar güvenlidir. Pamukkale'de uçtum 300 metre bir sıkıntı oldu. Vakit yok düzeltecek. Burada bir sürü vaktin var.
Şu an mesela rüzgar arttı gibi geliyor bana.
Şu an çok güzel. Keşke artsa daha da artsa. Kalkışta ve inişte.
Rüzgar arttı diyorum, daha iyi diyor.
Kalkışta inişte daha rahattır rüzgar olunca. Sen bana güven, gerisini şey yapma.
Tamam.
Ciddi söylüyorum.
Tamam yani çekelim bir şey ne yapacağız?
Tamam çekelim. Bu arada korku şey, kalkana kadar havada hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Biz onu ayarladık. Sadece kalkana kadar korku.
Öyle abi kesinlikle.
Fethiye'de başka bir bölüm.
Şu an mümkün değil ya. Keşke.
Ölüdeniz suya girerim.
Seni hiç zorlamak istemem, kırmak istemem ama.
Kıyafetle suya gireyim.
Ümit'i %100 yenmem lazım çünkü yendiği zaman 3 sene falan konuşuyor.
Hadi gel oğlum.
Tamam ne yapacağız? Kaş'ta maçta bir bölüm çekemez miyiz? Benim geldiğim pick-up'ta da şey Bridgestone Dueler takılı. Normal yol versiyonu. Mesela öbürü de var. İkisi yan yana bir ekmek çıkmaz mı?
Birkaç duyum aldım. Ümit galiba biraz tırsmış. Böyle şeyler duydum valla. Şu an ne halde gerçekten çok merak ediyorum ya. Ben de videoyu izlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum yani. Çünkü aşağıda muhtemelen delikanlılık yapacak. Diyecek ki bana hiçbir şey olmaz. Olmadı, korkmadım. Şöyle böyle.
Taktı adam kaskı ya.
Bak adam.
Orada su var. Öyle geçerken şaka maka yok değil mi geçerken?
Sıkıntı yok. Hemen atlayabiliriz.
Hemen atlayamayız. Hemenli, hadili cümleler yok kanka. Tamam. Hemen yok, hadi yok. Bekliyoruz. Takıyor muyuz? Bu bol bol bu.
Bak şimdi şöyle bunlarla bağlayacağız. Tamamdır. Hazırız.
Hı hı. Kanka bak hadi ben durunca şey oluyorum bak. Oğlum hadi lan.
Hadi o zaman.
Otur. Değil sana değil abi, sana değil. Aha. Hay. Tutsam mı?
Tabii ki hız kurallarına uyuyoruz buradaki. Yani aşağıya baktığınızda bile böyle içiniz çekiliyor arkadaşlar. İnanılmaz bir uçurum.
Sağ tarafta.
Sallamam. Yok.
Hissediyorum. Kulaklarımdaki basınçtan hissediyorum yaklaştığımızı. Şu an bir sürü paraşüt görüyorum. İnşallah Ümit değildir biri.
Vallahi inmemiş. İşte bu. Bakıyorum bu Ümit değil, bu değil, bu değil, bu hiç değil. Ümit! Ümit! Hiç bozma gel. Aa geldi. Şaka yapmıştım ya. Oğlum şaka yapmıştım ya. Aman. Abi hoş geldin.
İnemedim.
Abi kalsın anahtar üstünde. Hocam çok teşekkür ediyorum biraz gezdirdiğin için arkadaşı. Keyifli miydi?
Kim kazandı şimdi?
Hocam yarım saattir buradayım ben lütfen.
Aşağı inene kadar bacağım titredi. Hiç durduramadım. Aklım gitti moruk.
Hakikaten mi ya?
Aklım gitti.
Korkup korkmadığını şu an nereden anlıyorum biliyor musunuz? Hiç sormuyor. Sen ne zaman geldin? Kim birinci falan hiç sormuyor. Bir tebrik falan bir şey bize yok mu? Yapma ya.
Dur çıkarttım ya, rahatlasın.
Ne yaptınız abi? Gezdiniz mi yoksa kaybolma durumu falan? Bir tülbent var mı bunun arkasına? Çok terlemiş, bir tülbent koyalım. Hakikaten kötü bu ya.
Harbi aklım gitti ya.
Hakikaten mi ya?
Vallahi Kur'an çarpsın.
İlk atlayış nasıl? Biraz bahset ya.
İlki kötü zaten orası.
Sonra benim şampiyonluğu kutlarız. Ne yapıyorsun?
Ama bence yap.
Koşuyorsun.
Ciddiyim onu. Hani 20 dakika falan mı sürdü?
Yok yok sen anlat.
25 dakika evet.
25'in 5'i var moruk. Son 5'i var. 20'si yok. Vallahi yok.
Niye?
Yok. Çekildim ya. Yok yani.
Nasıl?
İyiydi ya, biz eğlendik. Etrafı izledik.
Öyle düşünüyor Hasan abi. Öyle umuyor.
Hakikaten mi korktun ya?
Oğlum harbiden bakarsın görüntülere.
Rengi benzi atmış ya. Hocam sen yarış, biz geliyoruz. <laughs> Uçuş 25 dakika sürdü diyorsun abi. Ben yarım saatte falan indim. Niye bu kadar? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Benim muhtemelen havada bir yerlerde zamanın durduğu anlar var. Belki ona denk gelmişsindir.
Binerken bir tırsmışsın. Ben öyle bir şeyler duydum. Doğru mu?
Bak hadi ben durunca şey oluyorum bak. Otur. Bacağımı hiç durduramadım inene kadar.
Hadi ya, titriyor ha. 17 senelik arkadaşımı ilk kez böyle görüyorum. Vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Uçak gibi değil harbiden. Çok başka yani.
Hadi ya.
Şimdi burada böyle sanki bir şey yokmuş gibi oluyor. Sanki ben havada oturuyor gibi oluyor.
Oğlum hocan var, ayıp.
Tamam orada uçak Hasan abi şu an zaten. Bitmiyor mu çekim harbiden? Otursak ya biraz.
Hocam bunu biz toplarız, kalsın. O bende.
Biraz fındık fıstık. Geldim ama çok iyi.
İyi geldi mi?
Çok korktum ama kesin yapman lazım. Çok da zevkli.
Bir dahakine. O zaman yavaş yavaş kalkalım ha.
Kalkalım. Ama bak sıkıntı ne biliyor musun?
Ama hep bir aman var, farkındasın değil mi? Sen birinci oldun ama, kalkalım ama. Hep bir aman var.
Kanka.
Amadan önceki her kelime bir önemi yoktur biliyorsun.
Şimdi sen şeyden indin dağdan arabayla. Ben paraşütle indim ya. Arabayı sen kullanıyorsun, paraşütü ben kullanmadım. Kontrol bende değildi.
Evet yani.
Dolayısıyla yarışta bir eşitlik yok aslında.
Nasıl yok ya?
Oturdum ben.
E kullansaydın.
Nasıl kullanayım? Öyle bir şey eğitimim yok.
Abi iddiayı sen getiriyorsun. Sonra sonunda diyorsun ki bir de bunu ben kullanmadım, bunu ben kullanmadım. Tamam, ne yapıyoruz abi? Ne yapacağız?
Bölgeme kadar gelmişsin. Bölgen, ben uçağa bineyim.
Evet.
Uçağı kullanayım. Sen gene araba kullan.
Ben Dalaman'dan kalkıp Milas'a gideceğim havalimanına. Sen de Dalaman'dan kalkıp gene Milas Bodrum Havalimanı'na gideceğim. Nasıl? Kim önce gidecek?
Kapının önünde başlarız, kapının önünde biter.
Hiç sıkıntı yok.
Havalimanının.
Tamam ayarlayayım. Var mısın?
Sonuna kadar.
Her türlü varsın be. Ha? Ben de varım ama.
Varım. Ayarla hadi.
Bir kendi kullanacağım bir şeyle yapmayayım mı?
Ha?
Ha? Abim.
Sandalyeyi alabilir miyiz arkadaşlar? Onun depozitosu var ya. Teşekkürler. Tabure önemli abi.
Ha.
Harbiden ayarlıyor musun?
Ayarlayayım, ne olacak ki?
Hadi.
Gel.
Hadi gel abi geç.
Contact approach 124.4 Tango Charlie Sierra Alpha Alpha.